Merhaba arkadaşlar, ben Semiha Dede. Üniversitenin Tanıt kanalı aracılığıyla sizlere okuduğum bölümden bahsedeceğim. Ben Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliğinden iki bin on yedide mezun oldum. iki bin on ikide bu bölüme girmiştim. Bizim okuduğumuz zamanlarda bu bölüm beş yıldı, hazırlıksız beş yıldı. Artık dört yıla düşürüldü. Sizler şanslısınız. Ben bu bölüme iki bin on iki yılında sözelde Türkiye yüz yetmiş altıncısı olarak yerleştim. Puanım dört yüz altmış dokuz virgül sekizdi. iki bin on ikide K P S S'ye girdim ve alanımda Edebiyat Ö A B T'de Türkiye birincisi olarak atandım. Şu an İstanbul'da görev yapmaktayım. Sizlere dilerseniz bölümün artılarından ve eksilerinden bahsedeyim. Öncelikle ben öğretmenlik mesleğini hayalim olduğu için seçtim. İlk başta Türkçe öğretmeni olmak istiyordum. Türkçe öğretmeninden çok etkilenmiştim. Daha sonra Demirci Anadolu Öğretmen Lisesi'ni kazandım Manisa'da ve edebiyat dersiyle tanıştım. Kendimi çok yakın hissettim, çok özgür hissettim bu derste ve edebiyat öğretmeni olmaya karar verdim. Hayallerimden biri de Gazi'ydi. Çünkü eğitim anlamında lider üniversitelerden biri. Nitekim Allah'ın izniyle de kazandım. Şöyle bölümün artılarını ve eksilerine geçecek olursak, Türkiye'de sadece sekiz üniversitede olması sizin birçok kişi arasından yüksek puanlar alıp seçilerek o bölümlere gittiğinizi gösteriyor. Sınıfın kontenjanları az, edebiyat öğretmenliğinin ikinci öğretimi yok. Okuduğunuz üniversitelerde seçkin bir kadro tarafından ders görüyorsunuz. Hocalarımız bizim çok iyiydi, bizimle yakından ilgilendiler. Alan derslerimiz özellikle eğitim fakültesi olmamıza rağmen edebiyat fakültelerinden eksik kalır yanı yoktu. Derinlikli öğreniyorduk. Bunun yanında tabii ki eğitim dersleri de aldığımız için mezun olduktan sonra para vererek formasyon alma gereği ve ihtiyacı duymuyorsunuz arkadaşlar. Hem Türk dilinin zenginliğini, Türk kültürünün derinliğini öğreniyorsunuz. Hem de e, alanında yetkin hocalarının yanında pişiyorsunuz. E, isterseniz akademisyen olarak devam edebilirsiniz. İsterseniz de K P S S'ye hazırlanabilirsiniz. Öğretmen olarak atanabilirsiniz. Bunun yanında bölümden mezun olduktan sonra metin yazarlığı yapabilirsiniz, editörlük yapabilirsiniz, e, yazarlık yapabilirsiniz, çeviriler yapabilirsiniz. Biz çağdaş Türk lehçeleri de görüyoruz, öğreniyoruz. Osmanlı Türkçesi öğreniyoruz. Bu alanda ilerleyebilirsiniz. Böyle avantajları var.
Eksi yönlerine bakacak olursak, öğretmen olmak istediğinizde diğer branşlarda edebiyat bölümü, Ç T L yani Çağdaş Türk Tarihi ve Lehçeleri, bir de halk bilimi öğrencileri pedagojik formasyon alıp sizlerle K P S S'ye girdiğiniz, girdiği zaman öğretmen olma hakkı kazanıyor ve bizim Ö A B T'de yani öğretmenlik alan bilgisi e, sınavına girdiğimizde diğer branşlara nazaran bir işte İngilizce, din kültürü öğretmenliği veya e, sosyal bilgiler öğretmenliği gibi veya Türkçe öğretmenliği gibi alanlardan e, eksi yön olarak çok fazla kişi sınava giriyor. Hatta e, diyebiliriz ki en fazla e, katılımın olduğu sınava biz giriyoruz. Örneğin benim girdiğim senede iki bin on dokuzda otuz üç bin altı yüz elli yedi kişi arasından ben Türkiye birincisi olmuştum. Dolayısıyla e, sizin yarışacağınız insan sayısı artıyor ve biz öğretmenlik okuduğumuz için son sene bitirme tezimiz oluyor, stajımız oluyor, bitirmemiz gereken. Bununla birlikte bir de K P S S'ye hazırlanmaya çalışıyoruz. Hepsini birlikte yürütenler var mı? Var tabii ki. Ee, kazanıp, bu süreç dahilinde kazanıp öğretmen olarak atananlar var veya birkaç yıl sonra da atanabilirsiniz. Bu tamamen e, sizi o süreci nasıl planladığınızla ilgili bir durum. Üniversitenin konumundan bahsedecek olursam, Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Beşevler Kampüsü'nde bulunuyor. Gazi Üniversitesi bir ODTÜ gibi, Hacettepe gibi bütün fakültelerin bir arada olduğu bir üniversite değil. Sanıyorum şehir üniversitesi olarak geçiyor. Her bölüm, fakülte farklı yerlerde olabiliyor. Biz Beşevler Kampüsü'ndeyiz. Ana binadayız. Rektörlük, rektörlüğün olduğu yerdeyiz. Merkezi bir yerde, AŞTİ'ye yakın, Kızılay'a yakın yerdeyiz. Ulaşım imkanları gayet iyi. Metro var. Otobüsler sık sık gelip gidiyor. Yurt imkanları da çok fazla Ankara'da devlet yurtları açısından. Bunun dışında üniversitede ben Erasmus yapmadım ama Erasmus imkanları da var. Sizler değerlendirebilirsiniz. E, sosyal etkinlikler, kulüpler canlı olarak, e, aktif olarak sağlanıyor. Bunlardan birilerine istediğiniz e, kulübe üye olabilirsiniz, etkinlik gösterebilirsiniz. E, biz e, arkadaşlarımızla dergi çıkarmıştık. E, ben bu yönde aktif olmuştum. Sizler de kendi e, alanınızda dergiler çıkartabilirsiniz, ilgi duyduğunuz alanlarda. Biz Edebiyat, Kültür ve Sanat Dergisi çıkarmıştık ve bunun basımıyla, dağıtımıyla, içeriğinin oluşumuyla ilgilenmiştik. E, tiyatro, opera, bale e, yönünden de kültürel açıdan da Ankara zengin bir yer. Herkesin rahatlıkla yaşayabileceği bir yer. Ben şu an İstanbul'da yaşıyorum. Ulaşım hakikaten zor burada. Tuzla'da görev yapıyorum ben. Meğer Ankara daha rahatmış. Buraya gelince anladım. Ankara'da her yere metro ile gidiyorsunuz ve kısa zamanda gidiyorsunuz. Öğrenciyken onun zorluğunu o kadar çekmiyorsunuz. Ama İstanbul'da da zamanınızın çoğu trafikte gidebiliyor. Aracınız yoksa biraz daha durum aleyhinize işleyebiliyor. Ama burada da İstanbul'da da yaşamak çok güzel. Burası kültür açısından çok yoğun kültür cenneti diyebiliriz hatta. Ankara'da bunun aşağısında kalır değil tabii ki. Özellikle tiyatro açısından çok zengin bir kültür şehri, aynı zamanda sahaflar açısından da olanakların fazla olduğu bir şehir ve sizi Ankara yormaz İstanbul'a göre. Öğrencinin rahatlıkla yaşayabileceği bir şehir diye düşünüyorum ben. Ankara'yı iklim açısından değerlendirecek olursam ben Ankara'da yedi yıl kaldım arkadaşlar. Yüksek lisansla beraber aynı zamanda edebiyat eğitimi alanında yüksek lisans yapıyorum. Ee, soğuk bir şehir, gri şehir derler. Soğuğuyla bilinen bir şehir. Ancak size kendini sevdiriyor. İlk geldiğinizde özellikle böyle İzmir gibi sıcak yerlerden geldiyseniz zorluk yaşayabilirsiniz. Ben Balıkesirliyim. Biraz uyum sağlamakta ilk başlarda zorlanmıştım. Ama sonrasında çok sevdim. Şu an hala özlüyorum. Fırsat buldukça da Ankara'ya giderim. Kendini sevdirir Ankara. Yurt imkanları çok fazla dediğim gibi. Sosyal açıdan çok fazla imkanı var. Ulaşım açısından rahat bir şehir. Dolmuşlar, otobüsler, metro yaygın olarak kullanılıyor ve sizin hani elinizin altında yakın mesafelerde zorluk çekmiyorsunuz. Bunun dışında Ankara'da bence ben tekrar üniversite hayatına dönseydim mutlaka yapmam gereken şeyler olarak şunları söyleyebilirdim. Üniversiteyi okurken mutlaka bir yerde çalışırdım. Üniversitenin kendi içinde de çalışabilirsiniz. Kütüphane birimi, işte insan kaynakları birimi, yemekhane. Üniversite kendi duyurusunu yapıyor. Onları takip edebilirsiniz. Veya herhangi bir kendinize uygun bir iş bulup çalışabilirsiniz Ankara'da güvenli bir şekilde. Onun dışında e, dilimi mutlaka geliştirirdim. E, Work and travel olur, Erasmus olur, e, ne bileyim her türlü imkanı Lisans öğrencisiyken değerlendirmeye çalışırdım. Veya bir K P S S kursuna gitmek yerine bir dil kursuna gitmeyi tercih ederdim diye düşünüyorum. Elimden geleni yapardım diye düşünüyorum. Onun dışında Ankara'da zorlanmazsınız. Bölümü okurken ilk başta zorlanabilirsiniz. Çeviriler, özellikle birinci sınıf çok zorluyor uyum açısından ve dersler biraz ağır geçiyor. Ama sonra alışıyorsunuz, zevkli hale geliyor. Mesela lisansta kütüphanemi oluşturmaya başlamıştım ben. Hep Karanfil'de işte Adilhan'a giderdim. Uygun kitaplar gördüğümde, alan kaynaklarını gördüğümde alırdım. Okulun zaten sitesine girdiğinizde edebiyat öğretmenliğinin okunması gereken kitaplar listesi var enstitünün sayfasında. Oradan o kitapları da edinmeye şimdiden başlayabilirsiniz. Şimdiden kütüphanenizi oluşturursanız ilerleyen zamanda zorluk çekmezsiniz. Akademik kaynaklara da edindiğinizde eğer akademisyen olmayı düşünüyorsanız sizin için zengin bir kütüphane olur ki öğretmen olmak istiyorsanız da zaten zengin bir kütüphaneniz olmalı diye düşünüyorum. Öğretmenlik biliyorsunuz ki her daim öğrenci olmanız gereken bir meslek. Bence bu gözle bakmak lazım. Eğer öğrenci olmaktan mutlu değilseniz, öğrenmeye açık değilseniz bu bölümü tercih etmenizi tavsiye etmem. Çünkü çalışmanız gereken, kendinizi yenilemeniz gereken bir branş. Öyle söyleyebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Alanla ilgili bir sorunuz veya üniversiteyle ilgili bir sorunuz varsa rahatlıkla ulaşabilirsiniz, rahatlıkla yazabilirsiniz. Size dönüşler yapmak, yardımcı olmak beni mutlu eder. Hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.